Flash Gaming TR'den herkese merhabalar. Bugün Hitman Absolution'ın 3. bölümünü çekeceğiz. Yanımda Enes var. Enes ses ver.
Merhaba arkadaşlar.
Bölümün Terminus adı. Terminus Oteli'nden. Hangi mod oynayalım? Kolay zor.
Fark etmez.
Bölüm zor. Kolay da oynayalım. Sinematik. Geçebiliyor muyum?
Geçmeyin ya, izleyelim. Evet arkadaşlar, bu Diana'ya işte kötü testler uyguluyorlar.
Ne olduğunu ben tam bilmiyorum. Ama herhalde
Oy, barkodunu kesti.
ihanet ediyor. Durun ya, şu oyun sesini kısalım azıcık. Başlasın da bir. Benim telefon çalmıyor. O oyunda çalıyor. Ha. Dur bakalım. Yani, aha. 899 numaralı oda. Aklımızda tutalım da. Bu kim?
Yok ya, orada gidiliyor.
Dexter galiba.
Kuşçu o kuşçu.
Hayır, Dexter, Dexter.
Kuşçu.
Dur şimdi başlayalım da bir. Oyunun sesini kısalım ya. Bizim sesimiz duyulmazsa boşa gider. Seçenekler. Seçenekler. Ses. Şey, bayağı kısacağım ben ya. Kötü oluyor oğlum. Sesimiz duyulmaz. İyidir. Şöyle ilerleyelim.
Galiba bu şey aldı bizim sihirdarları. Değil mi? Şey almak için aldık.
Yok yok, silahımız yok bizim bak. Bir tek şu var.
O da şey zaten.
Aynen. Onun da 6 tane mermisi var. Sen bana komut ver ya. Ben bir şey yapamayabilirim. Hafiften hafif. Ha, bize hala komut veriyorlar ama bize. Şimdi ne yapacaktık? Şurada şeyi alacaktık değil mi biz?
Burada anahtarını aldık.
Oranın anahtarı. Dur dur. Şimdi şu teki bir yere gidecek. Biz de aradan kaçarız. Ha, bizim kulağımızda hala o şey var mı? Bize komut veriyor da hani böyle mikrofon mu ne oluyor?
Ya mikrofon var da yani barkodumuzu kestik.
Değil mi?
Evet.
Şöyle kapıdan hafiften. Hayır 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 hayır. Hayır.
Bir tane
Tuğla atılıyor mu? Tuğla kafaya falan böyle. Öldürüyor mu?
tuğla atılmıyor galiba ya bildiğim kadarıyla. Ama senden istersen dikkat çekmek için daha iyi alternatif yani.
Yok yok, dur şu gitsin. Buraya girmiyor değil mi?
Yok girmiyor ya, girmiyor ya.
Ha, ileri gidiyor.
<coughs>
Şimdi
Şimdi bizim gideceğimiz yer neresiydi?
merdivenden aşağı.
Hı.
Mouse zor dönüyor ya.
Hayır.
Aha. Yok. Şimdi buraya mı gireceğiz?
Evet. Şimdi burada adam olması lazım. Buradan birini paket yap.
Oo, ne dur. Şu adam tanıyor musun falan filan. Neyse önemsiz bilgi.
Bir dakika, sen istersen soldan bir geçiş yap. Sağa doğru şuradaki adamı indir istersen.
Şuradan gidelim.
Evet, oradan geçiş yap.
Şuradan.
Bir indir bunu.
Var mı? Ya öldürecek.
İki kişi var galiba orada.
Aha şişe. Aa, of gelme.
Yalnız buradan gitmeseydin iyiydi Ahmet'e.
Dur dur.
Burada şimdi direkt de girebiliriz ama.
Tehlikeli, dur ben siper değiştireyim. Sabote edeyim mi elektriği?
Evet, adam gelsin onu indir ya.
Sabote et.
Şuraya geç hemen. Arkaya şuraya geç hemen. Koş koş koş.
Hayır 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 hayır.
Oraya geçmeden.
Şuraya geçeceğim. O tek orada uğraşırken asansörü çağıracağım. Hı.
Yok öyle yapmasaydın. Biri daha başında durmuyor mu ya? Baksana orada adamlar var benim gibi. Görür yani. Sen
Asansörü çağır.
çağıramam.
Sonra kaçalım. Asansör gelince bineriz.
Görev tamamlandı.
Aa, ay.
Geliyor eyvah.
Boyayım mı?
Bilmiyorum. Gidiyor zaten.
Dur adam var mı?
Boş ver.
Aa
Sen geçersin, geldi geldi asansör.
geldi.
Geçersin.
Asansör geldi.
Eyvah bu adam bakıyor. Sen direkt kaç ya istersen.
Mesaj geldi. Telefon sesi. Eyvah.
Gör,
Git. Git git git. Daha kayıt noktası yok mu burada? Şişe. Aha tornavida.
bak. Ama alamıyorsun orada çünkü çantanın içinde.
Hadi. Hadi bir git. Hadi bir git.
Geçebilirsin.
Bir zahmet gider misin kardeşim? Hah, süper. Tamam.
Şimdi üst kata çıkıyoruz. Oradan
Üst kat mı? Aşağı iniyor.
yani üst kata çıkıyor.
İyi bari. Kesti mi bu kafasını? Güzel iş.
Aha, barkodu kesti.
Aa ne diyor? Dur dur. Güzel iş dedi. Aslanın bak şimdi hayır hayır Travis veriyor da şimdi Dexter'dan bahsedecek bak görürsün.
Bunu Travis veriyor şimdi galiba. Ben bir de şuradan bahsetmiyorum.
Gör. Ne diyor karşılaştığından sonra? Ha bak Black Dexter bak. Black Dexter diyor bak.
Aynen.
899 numaraya gireceğiz. Hizmetlilerden kart çalacağız herhalde veya hizmet.
Bura.
Aa de kim? Ha Dexter değil mi? Değil.
Yok o adamın.
Bakın işin çok Dexter'ın bir iş yapan ve işlerini muamele göstermiyor.
Sonra neyse.
Ya eğer yakalanırsak öldürelim hepsini. Yapacak bir şey yok.
Ama bayağı da uzun sürer yani video.
Olsun. Olsun.
Evet, başladık.
Ha, başladı mı?
Başlayacak şimdi.
İyi. Ne diyor?
Arkadaşlar şimdi sağa doğru şöyle ilk önce kartı almamız lazım.
Sakın görünme.
Bunlar bize bir iş çıkarmasın. Hemen şuradan sağa doğru.
Oradan mı gidiyor?
Evet, buradan eşikten o kadının kartını alacağız.
Ha değil mi? Evet. Aynen. Aynen. Aynen.
Ama ilk önce bir konuşma geçecek. Biraz bekleyebiliriz.
Ha evet. Biliyorum bu odayı. Ama tehlikeli bu oda. Ya,
Şimdi bir dakika. Ben bir sağa bakayım kadın nerede diye.
aa, orada. Bence C3 gidiyor bas.
Kadın burada.
3 kimse yok orada.
Kadın adamla konuşacak ama sen istersen bir gidip kadın şuraya dönse ben kartı alıp çıkacağım da.
Adamla boğazlayabilir misin ki?
Boğazlarımla adam gelirse şimdi bak orada adam var yani.
Camdan atarız.
Kadın buraya gelecek zaten. Gelecek o zaman çekerim ben.
Tamam.
Biraz bekleyelim arkadaşlar.
Cama mı gelecek?
Aha, gelecek.
Ha iyi.
Biraz adamla konuşacak galiba. Ama emin değilim orası hakkında.
Dur şimdi dur. İçgüdüye bas da. İçgüdüyü de bitirme lazım. Oğlum gelmiyor, dur bakayım.
Bir dakika ya, bir dakika.
Şu adam mı gelecek?
Ya orada bir adam olması lazım da.
O benim bildiğim kadarıyla adam değil o.
Buradan gelsek görebilir.
Aa geliyor galiba. Geliyor, dur dur dur.
Bir dakika.
Geliyor. No, hayır. Koruma oğlum onlar.
Arkadaşlar isterseniz ben gideyim.
Girdi ama pusma yeri var mı?
Ben onu bu
Boğazlı, boğazlı. Zapt et. Aynen aynen.
hemen şöyle.
Basılı tut şunu. Hah. Boynunu mu kırdın? Niye yaptın oğlum? Zapt etseydin.
Ya zapt etmek ben hoşuma gitmiyor.
Zapt etmek şey. Daha az kayıp.
Ben
Bak. Sivil kayıp 2875 puan. Neyse. Puan önemli değil.
yani neyse ya buralar.
Şimdi dur. Anahtar kart.
Şimdi bir anahtar kartı alalım arkadaşlar.
Dışarıda polisler var.
Dışarıda polis bizi ilgilendirmiyorlar.
Nasıl yok?
Ben direkt geçeceğim buradan. Yani bu adamla konuşacağız ama yok, burada sorun olmaz.
Dikkat et. Şura çok tehlikeli.
Bizim işimiz şimdi 800 kaçtı? 90.
899.
Şimdi buradan geçeceğiz ama bizim ilk önce
Hizmetli kartları lazım.
şimdi bize şuradan geçmek lazım. O değil.
Staff orası görevleri. Ne diyor?
Şimdi biz
Bizim gideceğimiz yeri mi gösteriyor? Hayır, birisi geliyor buraya.
buradan benim bildiğim. Ya bunlar bizi rahatsız etmiyor da bizim
Ağır. Dur dur dur. Radyo, E'ye bas. Radyo kullan. Adam gelirse boğazlarsın.
yok, boğazımın gerek yok yani.
Aha birisi geliyor. Kilidi açabilecek misin?
Ama şimdi hizmetliler bağırdığı için hemen bize asılırlar. O yüzden
Oraya girme.
ben bir şey yapmak istemiyorum.
Radyo.
Şurada bir işimiz olacak. Şimdi hemen şurada hoparlöre keseceğiz.
Ezan okunuyor.
Ha, dur şimdi.
Buradan
Aa, izinsiz.
hoparlörü sabote edeceğiz ve buraya gireceğiz.
Evet. Şimdi birisi mi gelecek buraya?
Evet, oradan adam gelecek. Biz de içeri gireceğiz. Şimdi adam anlayacak birazdan.
Hiç kimse gelmiyor.
Gelecek.
Çıkıp boğazlayacağım mı? Ne yapacağım? Ha şu.
Adam evet o gelecek ama isterseniz gideyim arkasından.
İçerideki. Yoktur. Ha geliyor.
O geliyor zaten. Müzik yapmaya başlayınca anlayacak yani kesik hoparlör. Buraya gelecek işte bağıracak bir şeyler. Biz de içeri gireceğiz.
Aynen.
Oradan pencereden.
Aha pencereye mi gidiyor mal?
Yok o şimdi adam müzikle uğraşıyor.
Ha.
Hoparlörü kestiğimizi
Şöyle yap da bir sağa bak bakayım kimse var mı?
ya onlar o hizmetçi yani görürse gelmez o ya buraya. Adam
Geliyor birisi. Birisi geliyor.
gelsin ya sorun değil, bu adam şimdi çıksın da.
Güvenli bakış değil mi bu?
Evet.
Ha yo.
Oradaki adamlar ha, evet geliyor.
Ha geliyor geliyor geliyor.
Biz arkadaşlar benim düşüncem adamın arkasından gidip evet geldi, boğazlamayacağız.
Boğaz. Aha. Ne yapacağız?
Boğazlarsak burada adamlar var.
Boynunu mu kıracağım?
Bir dakika bakalım.
Ne diyor? Merhaba. Kimle gördüm negatif kadar böyle? Ha merhaba. Gir.
Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Çık. Ha odasına mı gireceğim gibi?
Evet hemen. Hemen şöyle.
Git bir yere pusuda dur.
Buradan arkadaşlar tırmanarak geçeceğiz. Burada merdiven var.
Tırman tırman. Shift'e basılı tutarak kayıyordu değil mi?
Kayıyor evet.
Evet. Kayarken. Aa kayıt noktası.
Evet burada kayıt noktası alalım hemen.
Heh.
Şimdi
Oh iyi bari. Eşik.
burada eşik var. Burada adam bir dakika.
Tehlikeli burası.
Burada adam şurada olması lazım. Pencereden girmemiz lazım.
Dikkatli ol ama. Aa var aynen.
Burada adam var. Başka nerede var? Başka yok mu?
Yok diğer tarafta var. Ama
Yalnız bunu öldürmemiz lazım. Rahat gezinebilmemiz için.
aha 8. kata ulaştı.
Ulaştım ama isterseniz direkt gideyim. Ama bence
Boğazda boğazda boğazda. Eyvah.
eyvah. İnşallah kimse görmez.
Şüphelendiler. Kayıt noktası yaparız ya. Kayıt noktası yap, kayıt noktası.
Eyvah.
Kayıt noktası.
Evet arkadaşlar gözüküyor.
Enes sen bir bak da. Dükkanda çekiyoruz. O yüzden müşteri falan geliyor. Kusura bakmayın. Önemli değildir inşallah sizin için de. Ben devam edeyim Enes'in yerine. Tırmanarak geç. Şimdi desteği devirsek mi?
Desteği devirsek bu adam buraya gelince de aha dur etrafına bakın ya. Nereye geliyor bu? O oraya geliyor duruyor. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şöyle gitsek. Tornavidamız var mı? Enes gelecek birazdan da. Ya ne yapsak mı? Ne yapsak? Hayır, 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 hayır. Hayır. Ya sıkıştık. Değişik bir şey yapacağım ben şimdi. Bu gidiyor mu? Ha adamsın. Şöyle. Hayır, hayır, hayır. Ya oğlum nöbetleşe mi bekliyorsunuz? Bir gidin ya. Şu anda tehlikedeyiz. Hadi bir git, hadi bir git. Hayır, bir zahmet git. Bir zahmet git. Enes gel. Dediğim gibi dükkanda çekiyoruz. Bazı sorunlar olabilir.
Evet.
Ha dur dur geliyor geliyor. Desteği devirecektim.
Oradan geçebilirsin.
Vazgeç.
Hiç sorun olmaz. O tarafa değil.
Boğazda. Hayır. Ya.
İstersen burada ben de alabilirim.
Kayıt noktası yapalım. Bekle. Desteği devirip şey yapsak. Desteği devirelim. Çekelim adamı boğazlayalım.
Bir dakika bakalım şimdi. Bayağı buralarda oyalandık. Yani ben şöyle kullanarak bir de
Girdik. Direkt desteği devir şuradaki. Bak. Ama dikkat çekebilir bak. Ünlem var.
oradan desteği de deviremem. Ben şuradan şöyle geçmeyi umuyordum ve geçtim.
Şimdi arkasından git.
Şimdi eyvah.
Tutuyordu. Ama şuradan da adam gelecek, haberin olsun.
Oradan bizim zaten gideceğimiz yer hemen şurası bir yer ya.
O zaman, ay dur, koş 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 koş. Koşma yani. Shift'e basılı tutma.
Ama oradan gideceğiz.
Boğazlama onu, boş ver.
Bir dakika.
Buradan adam gelecek.
Ama bizim gideceğimiz yer orası yani. Yapacağım bir şey. O dönsün yine.
Boğazda.
Dönsün. Boğazlarsan burada saklayacak yer yok yani.
Camdan aşağı atamıyoruz mu?
Bulurlar. Adam gelsin o. Sorun yapmaz bizim için. Orada bekliyor ama.
Bu arada ben ilk iki video çektim. Biliyorsunuz. Enes'lerin dükkandayız. Yani dükkanda laptop var. Oradan çekiyoruz şimdi işte. Beraber daha iyi olur. Yani birisine bilmediğine birisi yardım eder. Böyle düşündük. Aha girdim.
İnşallah bakmaz bakmaz.
Bak olmadı, molotof atarız.
Evet bakmadı o. Evet. Girdik.
Aha girdik.
Evet, şimdi buradan herhalde Sanchez'i boğmaya giriyoruz.
Aynen. Şurada.
Buradan hemen girelim. Burada zaten çakmağımız da yani bitecek galiba.
Şimdi şey, hayır bitmeyecek de şey olacak.
Evet sönecek yani.
Yo sönecek mi?
Evet burada işte Sanchez'i boğazlamaya çalışacağız.
Ha, aynen aynen.
Boğazlayamayacağız. Kütüphaneden zor bir geçiş olacak.
Evet. Bölüm bitti mi? Dur bakalım devam et diyelim.
Evet. Ama bir tane daha.
Hayır, bitti bölüm galiba. Bir bakalım ana menü. Bitmediyse devam edeceğiz. Eğer bittiyse de bakalım bir bölüm seç. Terminus. Orayı bitti galiba. Sanırsam bitti. Bitti arkadaşlar galiba. Ha evet bitti.
Evet.
Canını seven karşısında Sanchez'le uğraşacağız. Bu bölümlük bu kadar. Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.